Merhabalar, Kiraz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir bazlama tarifi vereceğim. Önce malzemeleri saymak istiyorum. 500 mg su, su ılık olması gerekiyor. 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı da tuz. İlk önce mayamızı biraz kabartmamız gerekiyor. O yüzden şeker ve mayayı ılık suyla bir 10 dakika bekletip mayanın kabarmasını sağlayacağız. Evet, mayamızı da ekliyoruz. Bir bardak kadar da su koyacağız. Şöyle mayamızı karıştıracağız. Mayamızı biraz yoğurma öncesi de kabartmış olacağız. Hamurumuzun daha güzel kabarmasını sağlayacağız. Evet, bir kapak kapatacağız. Bir 10 dakika dinlenmesini bekleyeceğiz. Hamurumuzu bir 7-8 dakika kadar yoğurduk. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan çok güzel bir hamur oldu. Ben tam 7 su bardağı un kullandım. Ama bu sadece yoğurma işlemi için. Tabii ki bezelere ayırdığımızda da tekrardan una ihtiyacımız olacak. Ama gördüğünüz gibi tam 7 su bardağı unla böyle çok güzel bir hamur kıvamına geldi. Şimdi ben bir saat kadar dinlendirmem gerekiyor bu hamuru. Bir saat dinlendirdikten sonra tekrar bezelere ayıracağız. Bir 40-45 dakika kadar da bezelerin biraz daha kabarmasını bekleyeceğiz. Hamurumuz mayalandı. Ben malzemeleri tekrar saymak istiyorum size. Un, su, tuz, şeker, sıvı yağ, süt ve kuru mayadan oluşmakta. Şimdi hamurumuzu açacağım. Bakalım nasıl kabardı. O gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel kıvam almış. Şimdi ben bunu biraz masamı silmiştim. Masama un dökeceğim ve biraz daha ufak bir yoğurma işlemini masada devam etmek istiyorum. Sonra ufak bezelere ayıracağım. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalanmış. Şöyle yapalım. İçi göz göz olmuş. Güzel bir hamur olmuş.
Hamurumuzu masada yoğurduktan sonra ufak bezeler halinde unladığımız masaya şöyle diziyoruz. Biraz da burada hamurumuz mayalanacağı için bezeleri çok büyük tutmayın. Tekrar kabaracak çünkü. Çok kalın bir hamur olmasın. Evet, hamurlarımızı bezeler haline getirdik. 22 tane ufak bezemiz çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunların üstünü temiz bir bezle örteceğim. Bir 40-45 dakika kadar tekrar hamurumu dinlendireceğim. Şöyle kapatıp dinlendireceğim. Sonra tekrar görüşeceğiz. 40 dakika tekrardan dinlenmiş olan hamurlarımızı şöyle alıyoruz. Hafif una batırıp el yardımıyla, bunu oklavayla açmamıza gerek yok. El yardımıyla bezelerimizi biraz büyütüyoruz. Şu şekilde. Bir tavaya 3 tane sığıyor. 3 tane birden. Dediğim gibi elimizle şekil vereceğiz. Bazlamalarımızı tavaya dizelim. Bazlamalarımız hafiften kabarmaya başladı. Biraz daha kabardığında şöyle bakabiliriz. Birazcık daha var. Alt üst edeceğiz. Diğer tarafını da pişireceğiz. Bazlamalarımız hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Tarifimi de beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.